Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar, en az neredeyse bir 3-4 haftadır video atmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın bana ne çıktı. Leon çıktı arkadaşlar. Bu Leon var ya, bunun için sizden like alırım. Abi ama bana Max niye vermiyor? Max'in ne farkı var? Ben Max istiyorum. Arkadaşlar, başka Piper'ı maxladım. Ama yazı gücü yok yani. Barley'i akçı akçı Barley'i aldım. Arkadaşlar, video çekmeyi düşünüyorum ama o kadar heyecanlandım ki aldığım için çekmeyi unuttum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 16.000 kupaya kasacağız. Şöyle çift ya da tek oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, mesela istediğiniz bir oyun varsa onu da çekebilirim. Arkadaşlar, Zuba var bende. Zuba da çekmemi isterseniz çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar, buna en az bir 6 like atarsanız sevinirim. Şuradan bir kontrol edelim. Tamam. Arkadaşlar, benim eski Türk iş Oğlum, Colette beni yenemez. En başta çok kötü vurur bana ama sonra beni yenemez. Ne yapıyor ki bu Colette? Bak, Gale aldı mesela Colette'i. Oğlum, bu beni de alır ha. Oğlum, bu bana ulti atacak. Bu beni alır. Zorlamam lazım. Oğlum, al lan al lan al lan alım alım. Niye aldım ki kutuyu adam için? Olsun. Oğlum, gelme lan. Ekip mi olmak istiyorsun oğlum? Ben seninle ekip olmam oğlum, kaç ya. Bu adam beni alır. O Leon da onu alır. Rock, Hurry, oğlum kaçma, öldür onu. Aslan. Oğlum, Sandy'nin kostümü gelmiş mi? Oğlum, ben oyuna ne kadardır girmiyorum ya. Bak rahat bırak beni. Hoba. Şu kutuyu alalım alalım alalım. Kaç abi kaç. Abicim aldık ama. <laughs> Ya çok noobum ya. Oğlum 4. Hoba. Oğlum, zehir edecek bu beni. İşlemez. Şuraya geçsek burada adam var. %100 var. Yok. <laughs> Burada adam var. %100 var. Yok. Şimdik. Sandy nerede olabilir? Allah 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 Allah. Oha. Sandy çok iyi ya bu haritada. Bende de eskiden Sandy vardı. Uuu, 7 kupa. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi yani. Sandy ise Leon da çok iyi yani. Yani. Başka ne varmış? Biz de Mortis'le oynayalım mı? Mortis'le oynayalım mı? Mortis'le oynayalım mı oğlum? Mortis'le oynayalım lan. Mortis'le oynayalım lan. Arkadaşlar, bu arada Minecraft da çekebilirim. Online falan fark etmez. Yeni bir hayatta kalma serisi.
Durun bir. Şunu biz aldık mı? Abicim ama ilk önce adam aldı. Bu haksızlık. Tamam bana ver, bana ver, bana ver. Oğlum ver işte. Aferin sana. Selamun aleyküm. İşte böyle yeniriz sizi böyle. Oğlum ben Mortis'te bayağı iyiyim ya. Maxlasam bir de. Vur aynen abi. Abi sen özel gücünü atsana kanka. Onun bir de aksesuarı varsa. Evet. Attım. Öleceğim belliydi. Neyse zaman kazanmamız iyi. Zaman kazanmamız lazım bizim, yoksa adamlar... Abi aksesuara basıyorsun acil. Tamam. Abi bunlar bizi atar. Şöyle bu bir. Oo, ikisini birden double kill. Ah, adam beleşe kaçtım ben. Dur şimdi. Dur. Tamam topu aynen. Oh, boşuna kullandırdık. Çok iyi. Var ya ben bunların içine girsem bir de ultim olsa. Da, oğlum internet neden bu kadar kötü çekiyorsun? Tabii korona olunca herkes internete bakıyor. <laughs> Oğlum internet öyle bir gitti. Saklan saklan. Abi kaç. Kaç. Abi nasıl vuruyor öyle Frank? Frank Frank değil. Böyle vuramaz abi ya. Aa, yıldız gücü var değil mi onun? 2500 hasar veriyor oğlum. Hesaplaşmada 4 enerji topluyor. Ben bunu alırım. Al abi. Oyalanmamız yeterli zaten. Beyler buraya atın, buraya atın, buraya atın. Ultisi var. Şöyle geri. Süper oldu, süper. Ama internette böyle çekse. Ben bunların hiç... Oğlum hala mı ulti doldu? Aa, ben bir kez boşuna kullandım ultiyi. Hadi pırtı yedik. Pırtı yedik. Pırt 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 pırt. Pırtı yedik. Arkadaşlar bir de video paylaştım yeni intro diye. Nasıl olmuş? Bugün bu videoda da intro olacak. Selamun aleyküm. Ver abi, ver abi. Abi üzgünüm alamadım. Hı, ulti atacak o. Topu da ben alacağım. Ve atacağım. Attım abi, TR kodum oğlum ben. TR kodum. TR cot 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 cot. Süper abi, süper abi. Napper abi. Kardeşimin sözü. Napper. Terayla oynayalım mı? Terayla oynayalım mı? Terayla oynayalım mı? Terayla. Neyse bu kadar montaj yeter. Arkadaşlar ya. Çok fazla. Arkadaşlar ben bu arada 6. sınıfım. Benim okul hala açılmadı. Aha botlar geldi, botlar geldi. Bot, bot, bot. Bu botlar bir öbür adamlardan iyi oynuyorlar. Daryl bot olmayabilir. Daryl bot olmayabilir. Daryl bot olmayabilir, tamam. Daryl bot değil, Daryl bot değil. Abi Daryl bot değil, topa koşuyor. Üzgünüm Nurettin. Reddet de reddet lan. Hayda arayıp duruyor ya. Nurettin okul arkadaşım Nurettin.
Selamun aleyküm. İşte böyle selamun aleyküm derim. Niye arıyorsun Nurettin beni Nurettin? Oğlum al bakalım, al bakalım. Selamun aleyküm derdim, kaçarım ben. Oğlum Tara çok güzel karakter. Lakin canı o kadar iyi değil. Bir bul çıksam önüne kaybeder. Colt uzaktan indirir. Piper indirir. Poco zor ama biraz. Daryl indirir. Abi oraya ulti attım mı? Selam derim. Atarım ben bu golü. Abi nasıl atayım ya? Atarım ben abi. Ben TR'yim ya. TR'yim oğlum ben. Bir de yıldız oyuncu olurum oğlum ben. Tabi TR kodsa bir baş. Bak bu da benim okul arkadaşım. BJ King ne lan? Hayra mı? He, gerçek değilmiş la. Gerçek olsaydı ben de gelirim. Ne yapayım oğlum ben ya? BS Kral B. Ne alayım ya? Abi bende Gale vardı. Mı? Dım dım dım. Abi Bibi'yi de maxladım. Bibi ile oynayışımı görmek ister misiniz? Bibi ile Bibi. Bibi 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 Bibi. Arkadaşlar bu kanalı büyüteceğim ben. Oo TR Melik abicim sen iyiye benziyorsun. Böyle yerelde misin yoksa? Oğlum ben niye kullandım şimdi? Dol abi, dol abi. Tamam abi geliyorum. Selam. Abi adam 3. level. Ne ara oldu? Adam ulti multi hiçbir şey nasıl da 2'ymiş, tamam ben yanlış görmüşüm. Kaçamazsın, kaçamazsın. İkisini de öldürürüm. Seni de öldüreceğim ama. Kaçtın. Kaçarsan kaç. Şöyle bir şekil gol deneyelim mi? Olmaz tabii. Ben denersem olmaz. Başkası deneyince oluyor abi. Hayra mayra yapıyor. Biz yapamıyoruz. Bizde uğursuzluk var. Abi El Primo oynamıyor. Biz şanssızız. Şanslıyız. Daha demin uğursuzuz dedim. Şanslıyız. Şanslıyız abi, şanslıyız. El Primo zaten çok kötüydü. Çok kötü derken bizim açımızdan kötü oldu. Oğlum bu Gale de oynamıyor ki güzel. Öldün sen, bana bırak. Öldün sal. Oğlum bu ne yaptı? Uçtu oğlum adam. Attım rastgelesine ya. Oğlum ne yaptı bu? Oğlum bu El Primo oynadığı çok belli. Vurdum. Tamam. Abi. Nasıl ya? Oğlum siz nasıl noobsunuz? Siz nasıl bir noobsunuz? Makslarım da yok değil mi? Kullandım hepsini ölümüne. Oğlum bizim takım %100 daha iyi ama bizde biraz armutluk var, o da var. Deneyeceğim. Denemeyeceğim. Ölmüyor ki o Surge. Ölümsüz. Abi deniyorum.
Abi bu ne ya? Abi 40 saniye. Hadi yaparız biz. Biz bunu yaparız. Biz bunu yaparız abi. Biz bunun için varız abi. Biz Brawl Stars için varız abi. Selam. Tamam sen bir git. Oğlum ulti, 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 multi, multi. O Surge, oğlum o Surge ölmezse var ya bizim işimiz bitti. Bitti. Hadi Frank. Bas ultiyi aslan parçam. Öl abim. Tamam abi atarım ben. Atarım ben. Selamun aleyküm, işte böyle gideriz Türk gücü. Şu Typhoon Man neyse onu bilmem de. Biz TR aha 2 TR. Tanımıyorum ama. O öldü değil mi? Gitti artık şeyde. Öldürdük onu. Atarım. Aha ulti basacak, ulti basacak. Dondur. Atarım şuradan. Girmedi. Vururum. Tamam. İşte bu TR gücü. Türk gücü. Ne oldu? Ne oldu? Nasıl yeneceğiniz bizi? Biz bakın birbiriyle böyle oynarım. Yıldız oyuncu oldum mu ben? Olmadıysam haksızlık ama. Aa, tamam Frank odası. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ya. Artık videonun sonuna geldiniz. Çok güzel maçlar izlediniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağıdır kasmıyorum. Görüyorsunuz 15.000'deyim. Hala. Hiç kasmıyorum. Arkadaşlar bu hesap da benim artık. Usta oyuncu. Bu da benim hesabım. Öyle diyeyim size. Arkadaşımın da bana verdi arkadaşlar. Belki bunda da video çekerim izin verirse. Arkadaşlar bu o kanalın yani onun sahibi de Beko'ya. Onun da kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Like atın arkadaşlar. Hepinize bay bay.